Ben zaten şu anda bir sosyal medya yayıncısı olarak rapçilerin hayal ettiği hayatı yaşıyorum. Devamlı karakollardayım, devamlı adliyelerdeyim, abiler peşimde.
Sosyal medyada şu kadar para vereyim, şu kremi tanıt diyebiliyorsun.
Emin olun buradaki birçok kişiyi de kimse satın alamadı. Yani bunu da ben size söyleyeyim.
Çocuklar bir durun ya. Bir dakika. Bir dakika. Okan. Bir durun. Okan. Lütfen. Okan.
Bir, bir gelsene bir sigara içelim.
Rain Man çok başarılı bir arkadaşımız, hiç tartışmıyoruz, biz de hastasıyız. Ama sadece Rain Man dedi diye birilerinin birine oy vereceğine inanıyor musun sen?
Ben inanıyorum.
Bu arada Jahrein dedi ki en çok şikayet edilen benim. Onu bir düzeltme yapalım. Siz belki yaptığınız birden fazla hareketle çok defa şikayet edilmişsiniz ama burada aramızda çektiği tek bir videoyla on bin kişi tarafından <laughs> şikayet edilmiş biri var.